Ben sana mecburum, bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerim. Ben sana mecburum, bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu Ben sana mecburum Sen yoksun Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur Tutsak ustura ağzında yaşamaktan Kimi zaman ellerini kırar tutkusu Birkaç hayat çıkarır yaşamasından Hangi kapıyı çalsa kimi zaman Arkasında yalnızlığın Hımzır uçuşu Fatih de yoksul bir Gramofon çalıyor Eski zamanlardan bir cuma çalıyor Durup köşe başında Deliksiz dinlesem Sana kullanılmamış Bir gök getirsem Haftalar ellerimde Ufalanıyor Ne yapsam ne tutsam Nereye gitsem Ben sana mecburum sen yoksun. Belki haziranda mavi benekli çocuksun. Ah seni bilmiyor kimseler, bilmiyor. Bir şilep sızıyor, ıssız gözlerinden. Belki yeşil köyde çaba biniyorsun. Bütün ıslanmışsın, tüylerin ürperiyor Belki körsün, kırılmışsın, telaş içindesin. Kötü rüzgar saçlarını götürüyor ne vakit bir yaşamak düşünsem bu kurtlar sofrasında belki zor ayıpsız fakat ellerimizi kirletmeden ne vakit bir yaşamak düşünsem sus deyip adımla başlıyorum İçim sıra kımıldıyor gizli denizlerin hayır başka türlü olmayacak ben sana mecburum bilemezsin